Yumurta donasyonu işlemi, tüp bebek tedavilerinde kendi yumurtası ile gebelik elde edemeyen kadınlar için uygulanan bir yöntemdir. Gerek yaştan ötürü, gerekse herhangi başka bir sebepten dolayı kendi yumurtaları ile gebelik şansı olmayan kadınlar için uygun bir tedavi şeklidir. Örneğin menopoza girmek üzere olan, erken menopoza giren, genetik bir rahatsızlığı olan veya yumurtalıkları alınmış olan veya doğuştan olmayan kadınlarda gebelik elde etmenin başka bir yolu bulunmamaktadır. Yumurta donasyonu tedavisi yapıldığı zaman genç ve sağlıklı bir yumurta donöründen elde edilen yumurtalar kullanılır, erkek partnerin sperm örneğiyle döllenir ve bu sayede embriyolar oluşturulmuş olur. Oluşan embriyolar laboratuvar ortamında büyütüldükten sonra 5 gün gibi bir süre sonrasında kadın hastanın rahminin içerisine bırakılır. Bu sayede kendi yumurta hücreleriyle olmasa da anne adayı hamile kalabilir ve 9 ay boyunca karnında taşıdığı çocuğunu doğurarak hem gebelik tecrübesi yaşamış olur hem de çocuk sahibi olma şansına sahip olur.